Sen dün dündür, bugün bugündür diyor konuşuyorsun.
Ben de yanlış oldu ama muhatap odur.
O gün öyle. Hayır, muhatabımız değil.
Ya hocam bir şey diyeyim, bir, bir saniye.
kırk dört bin kişinin katlinden sorumlu olan birisi bizim muhatabımız olamaz.
Hocam dinle bak dinle. Hocam bak bir şey söyleyeyim. Bence de yanlış bak.
Senin muhatabın olur. Sen git görüş.
Hocam ya benim dediğim ben yanlış buluyorum İmralı'ya gitmeyi.
Sen git görüş. Sen git görüş.
Başından beri söylüyorum ama bak hocam ben başından beri adaya gidilmesini yanlış buluyorum.
Sen git görüş. Sen gidip görüşebilirsin. Son cümle söyleyebilir miyim?
Ama devletin muhatabı Öcalan'dır ya.
Kardeşim muhatabımız değil. O senin muhatabın.
Ya adam, adamın yanına gidildi ya.
Sen de kendi muhatabın.
Üç
Müzakere yok ya, öyle bir şey
Sen güzel,
tane vekil adamın yanına gitti
yok.
güzel, o güzel araştırmacı gazetecilik yaparsın.
ya. Ya adam muhatabın hocam.
Seni helikopterle götürürler gitmek istersen.
Suriye'ye adam ben çözerim diyor ya.
Helikopterle gidersin.
Ya hocam sen nerede yaşıyorsun ya? Adam devletin muhatabı ya.
Helikopterle gidersin. Hatta
Öcalan sürecin muhatabı. Devlet Öcalan'la görüşüyor ya.
gidersin sen de, gidersin sen de röportaj yaparsın.
Ya hocam sen iyi misin ya? Ya DEM Parti mi bu sürecin aktörü?
Kardeşim, ben, ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin muhatabının ve Türk milletinin muhatabının Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu düşünüyorum.
Devlet Öcalan'la görüşüyor. Üç tane milletvekili gitti. Ya bence de öyle. Hocam hayal başka, gerçek başka hocam.
Seçilmiş milletvekilleri olduğunu düşünüyorum. O kadar. Benim söylediğim bu.
Hayaller Paris, gerçekler İmralı.
Senin muhatabın halktır kardeşim.
Bunu bil ya.
Senin
Şimdi olaylar burada karışıyor. Hani burada tek sadece işte tamam kardeşim sonuçta Irak'taki gibi Barzani ailesi Suriye'de de güçlü değil ki, yani ne yapacaksın o zaman, nasıl çözeceksin? İşte devlet bir şekilde Mazlum Abdi ile Öcalan'ı artık telekonferans mı yapacaklar, telefonda mı görüştürecekler? Hani oradaki S D G'den beklenti on Mart planına bir şekilde uyulması yönünde, yani mütabakatına bir şekilde, yani silahları bıraktık, biz Suriye ordusuna geçtik. Türkiye'de yani konuşulan o ki mesela on beş üst bölgesi daha ilerlemek istiyor, kurmak istiyor. Yani otuz kilometre mevcut şimdi kuzeybatıda zaten Türkiye var. Kuzeydoğu'da yani bir kısmında şey var. Kürtler ve işte o S D G birlikleri falan var. Hatta o da barajlara marajlara da konmuşlar. Santraller de var mesela. O yüzden Türkiye burada mesela bir otuz kilometre daha ileri gidip üs kurmak istiyor. Hem orada kendi o yapıyı daha, yani biraz İsrail'e de dans ediliyor ya, işte Suriye meselesinde orada ince bir ip üstünde dans ediliyor.